Demeç falan yok değil mi abi bugün? Avrupa maçı dönüşü ya Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den karşılıklı atışma falan yok sosyal medyada.
Yok. Yok. Aynen.
Avrupa'dayken olmuyor. Ben geçen hafta bir yazı yazdım mahallenin horozları diye. Bizim Türkiye'de Edirne-Kars sınırları içerisinde kalıyor onların horozlukları birbirlerine. Avrupa dönüşü bir şey olmuyor. Neyse, kafamız rahat geçti en azından bu hafta. Şimdi Fenerbahçe'yi tebrik ederek başlayalım. İç sahada önemli bir galibiyet aldılar. Büyük ihtimalle turu geçen taraf olacak inşallah. Öyle temenni ediyoruz. Bizim gündemimiz ama Galatasaray olacak bugün ağırlıklı.
Dün oynanan maçta mesela Okan Hoca'nın teknik olarak yani maçtaki oyuncuları sahaya sürmesinde ya da yedek kulübesinde dün de bahsetmiştin. Bir hatası var mı? Yani bu maç kazanılabilir miydi?
Galatasaray kadrosunun dizaynında zaten genel problem var. Okan Hoca ile alakalı bir şey değil sadece bu. Yönetime de yazar yani. Ben geçen sene Sparta Prag maçının kadrosuna baktım sabahleyin. Galatasaray yine elenmişti playoff'ta Sparta Prag. Yine Şubat ayında. Abi solda yine Berkan, ortada Sanchez'le Abdülkerim, sağda yine Kaan Ayhan oynuyor. Bir senede bir arpa boyu yol alamamış Galatasaray. Yani yine dün Kaan Ayhan'ın artık beceriksizliği mi desem, nesi desem ben tarif edecek şey bulamıyorum ya. Yani burada Kaan Ayhan'ın da suçu yok. Galatasaray yönetimini, Galatasaray takımının kadrosunu dizayn edenler bir sene geçmiş. Yine Avrupa Playoff maçında biz Kaan Ayhan'ı sağda, Berkan'ı solda oynatıyoruz. Ve dün Kaan Ayhan aynı kırmızı karttan Galatasaray'ı 10 kişi bırakıyor.
Geçen sene de aynı.
22 Şubat 2024'te Kaan Ayhan ilk sarı, ikinci sarı. O da VAR'dan hakem kontrol etmişti de öyle atmıştı Kaan Ayhan'ı. Şimdi dün geliyoruz yine Kaan Ayhan ikinci sarıdan kırmızı kartla aynı pozisyonda sağ bölgede yine Galatasaray eksik bırakıyor. Ve Sparta Prag maçında o zaman yine geçen senenin Şubat ayında maç 1-1 iken görüyor kırmızı kartı Kaan Ayhan. Maç 4-1 bitiyor abi. Yani dün yine Galatasaray 4-1 yeniliyor. Oyun olarak zaten geride olduğum bir maçta eksik kalıyorsun bir de.
Peki Osimhen olsaydı değişir miydi maçın skoru?
Abi bu maç Osimhen'lik bir maç değil bence. Yani Galatasaray'ın hamle yapacak yedek kulübesinde dün biz yayında bundan bahsettik. Yedek kulübesine bakıyorum. Günay Güvenç var, bir de Kerem Demirbay. İşte bunlar yükseltmiş biraz ortalamayı. Geri kalanların yaş ortalaması kaç biliyor musun? 19. Yani Galatasaray sezonun en önemli Avrupa maçına neredeyse 19 yaş ortalaması ve yedek kulübesiyle çıkıyor. Yaptığı onca transfer ortada. Yani sen Avrupa hedefi olan bir takımın orijinal sağ beki yok. Orijinal sol beki yok. Devşiriyorsun. Üçlü savunmadan vazgeçmedin. Yani bir hocanın sınırları Edirne-Kars arasında mı kalmalı ya sadece? 3 senede Galatasaray Avrupa'daki en büyük başarısı deplasmandaki Manchester United galibiyeti. Başka başarısı sayabilir misin? Dinamo Kiev maçı senin final maçın. Ajax maçı final maçın. Hepsine telafi edebilirim gözüyle bakıyorsun. Ligde Gaziantep maçına telafisi yok gözüyle bakıyorsun. Avrupa vizyonumuz bu mu bizim Türk takımları olarak? AZAlkmaar 9 tane maç yapmış Türk takımlarıyla. Bir tane galibiyet alamamışız. Hollanda'nın 4. 5. bitiren takımı. Bu sene de 4.'ler şu anda. Öyle her sene şampiyon olan bir takımı değil Hollanda'nın. Belki hiç yoktur. Bakmak lazım. Ondan da emin değilim. Varsa bir iki tane vardır. 9 maç yapmış Türk takımlarıyla. Bir galibiyet alamamışız AZ Alkmaar'a karşı. Yani ben Genç kardeşlerime söylüyorum ya. Şu Türkiye'deki ergen çekişmeyi bıraksınlar. Büyüklere laf anlatamayız. Onları değiştiremezsin zaten belli bir yaştan sonra. Ama şu genç kardeşlerim ne olur. Şu ezik çekişmenin içerisinde kendinizi bırakmayın ya. Şu Avrupa'da biz Edirne Kars sınırları dışarısına çıktığımız zaman kimseye borumuz ötemiyor maalesef. Niye öyle oluyor? Bizi uyutuyorlar o zaman bunlar içeride. Doğru mu abi?
Doğru.
Galatasaray gibi bir takım. Bakıyorsun tarihinde belki yakalayamadığı bir kadro ligde. Saydığımız isimleri alt alta bir yazsana abi. Osimhen'iydi, Mertens'iydi, Morata'sıydı, işte Sara'sıydı. Abi Avrupa'ya gidiyoruz. Gencecik çocuklar bizi perişan ediyorlar dün akşam. AZ Alkmaar'ın yaş ortalamasını biliyor musunuz yani?
Peki şunu da sorayım. Yani bu kadar yapılan, dün de bahsetmiştik. İnanılmaz derecede transfer için paralar harcadı. Bayağı da hani bunun için de sponsorlar vesaire. Ama dönüyoruz, bu kadar para harcanması
Abi biz iki senedir Galatasaray'ın bek sorunundan bahsediyoruz. 30 milyonun üzerinde para harcanmış bekler için. Boya gittikten sonra, Şaşa Boya gittikten sonra 30 milyon euro para harcamış Galatasaray. Hala maçın kadrosunda yazılan kadroda orijinal sol bek sağ bek yok. Eren Elmalı transferini kaç gün bekledi Galatasaray taraftarı? Kadroya yazılmamış hala. Geç kalınmış o zaman. Frankowski alıyorsun. Ligde Kayseri'ye karşı oynatmak için mi alıyorsun? Fenerbahçe derbisine özel sol bek mi getirdiniz ya Frankowski'yi? Biz niye dünkü maçta görmedik abi? Galatasaray 4-1 rövanşında geçebilecek mi turu şimdi? Derbi öncesi bu psikolojiyle yönetebilecek mi derbiyi?
çok zor.
Yani dün zor maç olacak dedik ama hiç Galatasaray için çok kolay bir maç oldu. 4 taneyi de tertemiz döndü.
Peki maçta Muslera'nın açıklamaları da bayağı bir gündem oluşturdu.
Muslera'nın açıklamaları değil abi. Muslera'nın açıklama yapmaktan kaçması gündem oldu. Yani dün akşam TRT muhabirimiz güzel bir soru sordu. Daha önceki kendi açıklamasından, demecinden bir soru sordu. Yani hiç provoke edecek hiçbir şey yok orada Muslera'yı. Kariyerinizle alakalı geçmişte tekrar bir değerlendirmem olacak filan demiştiniz. Şimdi hani bu ağır bir mağlubiyet oldu Galatasaray için ve sen Galatasaray'ın kaptanısın değil mi? Doğal olarak sana gelecek soru ne? İşte kariyerinizle alakalı ne düşünüyorsunuz? Bir de Muslera'nın son dönem performansı zaten ortada.
O maçta yediği gol peki abi, onu nasıl buluyorsun? Yani
Abi gol, ben şimdi maç esnasında Twitter'daki o baraj kurdurma fotoğrafı var bir tane meşhur, onu vereceğiz şimdi. Kalenin arkasından çekilen bir açı olduğu için Muslera'nın sağ tarafı çok boş. Ben maç esnasında birkaç arkadaşımla konuştum. Dedi ki ya bu görüntü tam olarak vermez. Belki topa tam vurulurken kapatmıştır o açıyı falan dediler bana. Ben sabah geldim, pozisyonu tekrar izledim, free kick pozisyonunu. Muslera topa 8 numaranın vuracağını düşünüyor. 8 numaranın açısı da Muslera'nın kapattığı köşeye vurmaya daha uygun. Muslera o köşeyi tutuyor ama sonra son anda 8 numaranın vurmayacağını anlıyor. Yetişemiyor diğer köşeye. Geç kalıyor. Yani bayağı açmış sağ tarafına. Fake atıyor orada 8 numara. Diğer adam vurunca çatala içeride görüyoruz biz topu. Yani burada Muslera tamam kariyeri çok mükemmel. Galatasaray'a karşı sonsuz kredisi var belki. Eyvallah ama eleştiriye sıra geldiği zaman da sen takımın kaptanı olarak o röportajdan kaçıp gitmeyeceksin. Kariyerine yakışır şekilde hareket edeceksin. Varsa bir hatan şapkanın önüne koyacaksın. O röportajı bırakıp gitmeyeceksin öyle. Galatasaray takımı, taraftarı bir şey beklerken, bir teselli beklerken sen çıkacaksın orada kaptanlığını yapacaksın. O yayını terk etmeyeceksin. Sana o soruyu Fenerbahçeliler sormuyor yani. Galatasaray taraftarı soruyor sana orada o soruyu. Yani şöyle bir gerçek var. Dün yayında burada bahsettik ya hani herkes Galatasaray'a şey gözüyle bakıyor. Kardeşim git bir Avrupa'da ne yapacaksın bir görelim gözü var ya Galatasaray'ın üzerinde. Ya gerçekten de Galatasaray'ın son 3 senede Manchester United deplasmanından başka başarısı yok ya. Young Boys'a eleniyorsun. Sayacağım takımlar da öyle Real Madrid, Chelsea, Liverpool falan değil yani. He. Yani Dinamo Kiev maçının telafisi var. Ajax maçının telafisi var sana göre. Young Boys maçının telafisi var sana göre. Ama ligdeki Gaziantep maçının telafisi yok sana göre, öyle mi? Yani Galatasaray vizyonu Edirne-Kars arasındaki o maçlarda mı sınırlı kalmalı? Ya ben bunu Galatasaray yönetenlere de söylüyorum. O kadro yapısını dizayn edenlere de söylüyorum. Sadece Okan Hoca ile alakalı bir şey değil bu. Avrupa hedefi olan bir kulübün şu karşılaştığı takımlara karşı ya final konuşuyordu Okan Hoca. Final hayali kuruyoruz diyordu işte. Taraftarlar bilet falan bakmaya başladı. Benim çok bakan arkadaşım var. Acaba olur mu ya gitsek mi falan diye. Kadro vaat ediyor çünkü. Ama kağıt üzerindeki kadro vaat ediyor. Sahaya çıkan değil. Dünkü sahaya çıktığın kadro belli.
Peki abi Galatasaray Avrupa'da elendi gözüyle bakarsak derbiye nasıl bir kadroyla çıkacak? Ne yapacak? Yani acaba yine orada da bir yenilgi ve hüsran mı bekliyor?
Yani Galatasaray'ın tamamen aklı artık Fenerbahçe ile olan rekabetine kaymış gibi gözüküyor. Okan Hoca'nın vücut dili, basın toplantısı öncesi yaptığı, maç öncesi yaptığı açıklamalar. Biz de kamuoyu biraz zorladık bunu ama dönecek Galatasaray, Çaykur Rizespor deplasmanı var. İşte en zor deplasmanımız diyor ya Okan Hoca. En zor deplasmanı dün gördük. Sonra dönecek içeride Alkmaar'la oynayacak. Sonra derbi var. Peki ben şimdi soruyorum. Galatasaraylıların aklı derbi maçında mı olacak, Alkmaar maçında mı olacak? Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu Galatasaray dün akşam deplasmanda kazansaydı Galatasaraylılar yine içerideki Alkmaar maçını önemsemeyecekti. Tamamen herkes Fenerbahçe galibiyetine odaklanacaktı. Fenerbahçe yenelim de ne olursa olsun Avrupa bizim için önemli değil. Ya sen zaten rüştünü ispat etmişsin bu ligde ya. Fenerbahçe 3 puan versen ne olur? Şampiyonluğu versen ne olur? Sen gideceksin Avrupa'da bir şeyler yapacaksın ki rakip seninle uğraşmayı şey yapacak artık ya. Hicap duyacak yani. Ama sende o da yok. Dön o zaman Fener'le kapış ligde. Bu kadar işte ikiniz de dünyalar kadar para döktünüz Türkiye Ligi'nde şampiyon olmak için. Aldığınız şampiyonluk ödülü harcadığınız paranın yarısı bile değil belki de. Ne anlamı kaldı o zaman?